Bir Maç Daha kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere beş Büyük Lig artı Süper Lig'in önemli takımlarının transfer ve maaş bütçelerini göstereceğim. Burada mümkün oldukça büyük takımları eleyerek, e, daha kariyer yapmaya odaklı ve bütçe olarak fazla olan takımlara gitmeye çalıştım. Manchester City gibi, Real Madrid gibi, Chelsea, Liverpool gibi bilindik takımlardan değil de sürpriz olan bütçeleri sizlere derlemeye çalıştım. Umarım keyifli bir video olur. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Arsenal ile başlıyoruz. Arsenal bildiğiniz gibi bu sene şampiyonluk için önemli adımlar atmaya başladı. Normalde videonun başında büyük takımlara değinmeyeceğimi söylemiştim fakat Arsenal çok uzun süre bu Chelsea, Liverpool, City, United, Tottenham gibi takımların gölgesinde kaldığı için özellikle mali durumlarda da son zamanlarda iyi bir hareketlilik yaşadılar. Transfer dönemini gerçekten bomba gibi geçirdiler. O yüzden Arsenal'e burada bir yer vermek istedim. Bütçeye geldiğimizde otuz, yaklaşık otuz buçuk milyon avroluk bir transfer bütçesi, on beş nokta altı milyon avroluk da bir maaş bütçesi bulunuyor. Arsenal'de oynadığınız zaman yine, e, eksik gördüğünüz, şahsen yani eksik gördüğünüz birçok noktaya takviye yapabileceğiniz önemli bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Özellikle genç yetenek konusunda ağırlıklı, e, transfer yapan arkadaşlar bu bütçeyle alt takıma ve as takıma önemli transferler yapabilirler. Bence yerinde bir bütçe. Arsenal'le başlayan arkadaşların değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Sırada Aston Villa var. Aston Villa'ya geldiğimizde otuz dört nokta yetmiş dokuz milyon avroluk bir transfer bütçesi ve üç nokta doksan iki milyon avroluk bir maaş bütçesi bizleri karşılıyor. Burada bu transfer bütçesi çok ama maaş gerçekten az. Burada ya çok önemli bir iki oyuncuyu ya da çok uygun maaşı dört beş oyuncuyu transfer edebilecek kadar bütçemiz olduğunu söyleyebilirim. Aston Villa'da önemli oyuncular var fakat eksik gördüğünüz yerlerde bu dediğim yöntemlerle transfer yapabilirsiniz. Bence yine Kolombiya, Brezilya ve Arjantin tarzı ülkelerden önemli ve değerli oyuncuları getirebilirsiniz. Gelelim en sürpriz takıma, Brighton. Brighton gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü transfer bütçesine girdiğimde seksen bir milyon avroluk bir bütçe beni karşılıyor. Mevcut maaş bütçesi de on bir nokta otuz dokuz milyon avro. Yani rebuild için gerçekten biçilmiş kaftan. Yani ben oyuna başlayayım, takımın çehresini değiştireyim, Premier Lig'de üst sıralara oynayayım, şampiyonluk mücadelesi vereyim ve bunun ilk altyapısını atayım diyenler için Brighton ve bütçesi gerçekten muazzam bir seçenek. Ben burada yani ben bile gerçekten hani Brighton'la bir başlayıp bir şeyler denemek istedim. Bu transfer bütçesi gerçekten insana Brighton kariyeri açtırabilir. Brighton'ı da bu bağlamda denemenizi tavsiye edebilirim.
Sıradaki takımımız Leeds United. Leeds United'da da yine önemli bir transfer bütçesi var. Burada yirmi dokuz milyon avroluk bir transfer bütçesiyle dört nokta iki milyon avroluk bir maaş bütçesi var. Aston Villa'da da dediğim gibi bir iki önemli oyuncu veyahut da, e, az maaş alan dört beş, e, yıldız potansiyelli oyuncuyu yine Leeds United'da bu bütçeyle kadronuza katabilirsiniz. Yine bu sıradaki takım Newcastle United. Newcastle United bildiğiniz gibi daha yeni satın alındı. Çiçeği burnunda zengin bir başkana sahip. Newcastle United'da da diğer takımlara nazaran çok dengeli bir bütçe var. kırk altı buçuk milyon avroluk bir transfer bütçesiyle yaklaşık otuz iki milyon avroluk bir maaş bütçesi var. Yine Brighton'da olduğu gibi Rebuild'e uygun bir bütçe. Özellikle maaş olarak baktığımızda satılacak oyuncuları da göz önünde bulundurduğumuzda Newcastle'la başlayıp tıpkı Brighton'da olduğu gibi, e, Premier Lig'de bir şeyler yapmak isteyen, beş büyük takımın hegemonyasını sonlandırmak isteyen, ligi onların önünde bitirmek için çabalayacak arkadaşlar için de bu bütçe bence ideal gibi duruyor. İngiltere'nin ardından İspanya'ya geçiş yapıyoruz. İspanya'da da Athletic Bilbao takımı var. Athletic Bilbao'da yirmi beş milyon avroluk bir bütçe ve bir buçuk milyon avroluk bir maaş bütçesi bulunuyor. Yalnız burada Athletic Bilbao kariyerinde bildiğiniz gibi, e, Bask bölgesi durumu var. Bask vatandaşı olmayan oyuncular dışında transfer yapamıyorsunuz. Yine de bunu göze alan ve Athletic Bilbao kariyeri oynayacak arkadaşlar vardır. Onlara da bu bütçeyi sunmak istedim. Sırada Almeria var. Almeria bildiğiniz gibi İspanya Ligi'nin orta sıra takımlarından. Orta sıra takım olmasına rağmen bence güzel bir transfer bütçesine sahip. Yaklaşık yedi milyon avro transfer bütçesiyle beş milyon avroluk bir maaş bütçesi var. Yani orta sıra takımlarla oynamayı seven arkadaşların At-, Almeria'ya bu tarz bütçeyle güzel dokunuşlar yapacağını düşünüyorum. Bence Almeria'yı da es geçmemenizi tavsiye ederim. Bütçe olarak gayet yeterli bir seviyede. Yine bu orta sıra takımı olan Espanyol'dayız. Şimdi Espanyol'da beş milyon avroluk bir transfer bütçesi, bir nokta iki milyon avroluk da bir maaş bütçesi var. Çok fazla gibi gözükmüyor fakat oyunun başlangıcında bütçeler genelde kısıtlı olduğu için beş milyon avro gibi bir para gerçekten iyi bir para olabiliyor. Burada zaten iyi F M oyuncuları, iyi gözlemciler burada kendilerini öne çıkarıp bu bütçeyle yine bazı skill'ler yaratabilir diye düşünüyorum. Espanyol'un ardından Real Sociedad'la beraberiz. Real Sociedad'da zaten özellikle Nihat Kahveci ve Kovacevic döneminden sevdiğimiz bir takımdı. Yine burada on üç milyon avroluk bir transfer bütçesiyle iki nokta iki milyon avroluk bir maaş bütçesi bizleri karşılıyor. Önemli bir bütçe bu. Real Sociedad'ın lige göre kaliteli futbolcuları var. Yine dediğim gibi, e, önemli takviyeler bu bütçeyle hiç de sorun olmayacaktır. Fakat yine maaş bütçesi konusunda birazcık sıkıntılar var. Orada ufak bir dengelemeyle bu durumu da çözebilirsin.
Son olarak Unai Emery'nin eşsiz eseriyle yani Villarreal'le karşınızdayız. Villarreal'de on beş milyon avroluk bir bütçe ve sadece beş yüz bin avro kadar bir maaş bütçesi var. Burada maaş bütçemiz birazcık sıkıntılı. Fakat, e, yine ilerleyen günlerde bu maaş bütçesini hafif, e, transfer bütçesine denkleyerek birkaç takviye yapılabilir. Villarreal gerçekten çok önemli bir takım. Yani özellikle Unai Emery'nin son yarı final başarısından sonra kariyer olarak da bu mali yapı olarak da sempati duyulup, e, kariyer açılabilecek bir takım olarak düşünüyorum. Bu bütçe dengelendiği halde dediğim gibi rahatlıkla işimizi görecektir. İspanya'nın ardından İtalya Serie A'da Bologna ile birlikteyiz. Bologna takımında yedi nokta iki milyon avroluk bir transfer bütçesi var fakat maaş bütçesi yok. Burada daha önce de bahsettiğim gibi, e, bazı takımlarda transfer bütçeleri ve maaş bütçeleri oyunun başlangıç dönemlerinde çok sıkıntılı olabiliyor. İtalya Ligi arasından baktığımızda takımlara Bologna'nın önemli bir transfer bütçesi olduğunu, diğer takımların da bir hayli düşük olduğunu fark ettik. Yani yedi nokta iki milyonluk bu transfer bütçesi yine maaş tarafına birazcık bir iki tık oynamayla önemli bir hal alabilir. Bologna takımının da kısaca haline bakalım. Burada yine arkadaşlarımızın dokunmak istediği mevkiler olacaktır. Yine bir iki oyuncu için ilk dönemde hayli hayli yetebileceğini düşünüyorum. Bologna'nın ardından Fiorentina'nın maaş bütçesini ve transfer bütçesini inceliyoruz. Burada on iki nokta dört milyon avroluk bir transfer bütçesi varken maaş bütçesi ne yazık ki sıfır. Genel İtalya özelinde böyle bir problem mevcut. Takımlar genellikle tüm parasını harcadığı için burada maaş, e, konusunda bir sıkıntı oluyor. Sadece ödenebilecek, yani bonservise ödenebilecek bir para kalırken maaş konusunda tüm futbolcuların maaşları sıfırlandığı için burada maaş bütçesinde elimizde bir şey kalmıyor. Fakat önceki önerim gibi burada yine maaş bütçesine bir takviye yaparak, çubuğu ileri çekerek bir denge sağlayıp istediğimiz takviyeleri yapabiliriz. Fiorentina da yine kaliteli bir kadroya sahip. E, Vlahovic'in gitmesiyle tabii eski santrafor gücünü kaybetmiş olsa da yine burada bu bütçeyle bir takım takviyeler yapma imkanımız mevcut. Şimdi de Torino'nun maaş ve transfer bütçesini inceliyoruz. dokuz buçuk milyon avroluk bir transfer bütçesi haber niteliği taşımıyor fakat maaş bütçesi <laughs> yine yok. Yani söylediğimi tekrarlamak istemiyorum. Yine aynı şekilde bütçelerde oynama yapılarak hizalanma ile istediğiniz takviyeleri yapabilirsiniz. Bana göre yine yeterli bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Serie A'da son transfer bütçesi incelememizde Verona ile bitiyor. Verona'nın da yine dokuz milyon avroluk bir transfer bütçesi var ve yine maaş bütçesi elimizde mevcut değil. Yine burada da daha önce de bahsettiğim gibi bütçe arasında bir denge kurarak istediğiniz takviyeleri yapabilirsiniz. Verona'da çok fazla genç yetenek var. Bu genç yeteneklerin arasına belki tecrübeli isimler katmak isteyip Serie A'da başarıdan başarıya koşmak alternatif senaryo olabilir sizler için.
İtalya Serie A'nın ardından Fransa Lig bir'deyiz. Takımımız Strasbourg. Strasbourg'un da altı nokta elli milyon avroluk bir transfer bütçesi ve sıfır maaş bütçesi bulunuyor. Burada Strasbourg gibi bir takım için önemli bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Yine bu oyuncu grubunun içerisine iki üç takviye yapmaya yeterli bir bütçedir. Lille'le devam ediyoruz. Lille'in önemli bir transfer bütçesi var. Yani sezon başlangıcında yirmi milyon avroluk güzel bir bütçeye sahip. Burada ortaya çekildiğinde on on olarak da kullanabiliriz. Yine on altı dört olarak da kullanabiliriz. Bence çok fazla büyük maaşlı oyuncular almadığımız süre zarfında Lille'de önemli değişiklikler yapabiliriz. En azından kadronun kemik kısmını bu yirmi milyonluk bütçeyle istediğimiz gibi revize edip değiştirebiliriz. Lille'in ardından Lyon'un bütçelerini inceliyoruz. Lyon'da on milyon avroluk bir transfer bütçesi ve dokuz yüz doksan yedi bin avroluk, yaklaşık bir milyon avroluk bir maaş bütçesi bulunuyor. Hiç yoktan iyidir. Diğer takımlarımızda yoktu bu maaş bütçesi. bir milyon avro da olsa bence işimize yarayacaktır. En azından bir oyuncunun maaşını karşılayabilir diye düşünüyorum. Lyon'da önemli genç yetenekler ve tecrübeli oyuncular bulunuyor. Buraya iki üç takviye yapmaya yeterli bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Şimdi de Lens takımının transfer bütçelerini inceliyoruz. Burada beş milyon avroluk bir transfer bütçesi, maalesef maaş bütçemiz yok. Yani Lens gibi orta sıra diye tahmin edilen bir takım için fena olmayan bir bütçe. Kadroya baktığımızda otuz yaşında ve üstünde çok az futbolcu var. Nispeten orta ve genç yaşlı bir takım. Güzel takviyeler yapmak isterseniz en fazla bir iki oyuncuya müsaade edebilir diye düşünüyorum. Onun fazlasına maalesef çıkamaz. Lig birdeki son bütçe incelememize geliyoruz. Burada da Rennes'e bakıyoruz. Rennes takımında on milyon avroluk bir transfer bütçesi var ve maaş bütçesi maalesef yok. Rennes son zamanlarda önemli yetenekleri bünyesinde bulunduran bir kulüp. Bu bağlamda yine bu yeteneklere takviye yapmak isterseniz on milyon avroluk bütçe, iki üç oyuncu veyahut da iki üç genç yetenek diyeyim artık. Bunları takviye etmenizde geçerli bir bütçe olacaktır. Bundesliga ile devam ediyoruz. Hoffenheim'la birlikteyiz. Hoffenheim'da dokuz milyon avroluk bir transfer bütçesi ve üç nokta altmış sekiz milyon avroluk bir maaş bütçesi var. Hoffenheim'ı bilenler bilir. Oyun başında özellikle Bundesliga'da gerçekten bela bir takım olabiliyor. Tanıdığımız isimler mevcut. Ozan Kabak, Eduardo Quaresma, Robert Skov gibi isimler. Bunların üzerine yine belirli bir bütçe takviye yapmak için bize gayet yeterli. En azından iki üç kaliteli oyuncu alıp, e, geri kalanını da genç yeteneklere harcayabiliriz gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, Stuttgart ile devam ediyoruz bütçe incelememize. Stuttgart'ın da beş nokta beş milyon avroluk bir transfer bütçesi, bir nokta kırk yedi milyon avroluk bir maaş bütçesi var. Fena bir bütçe değil ancak yine bir iki oyuncu transfer etmeye yeterli. A kalite olarak bir oyuncu, kelepir olarak da yine iki üç oyuncu takviye etmenize fayda sağlayacaktır. Wolfsburg'la devam ediyoruz. Wolfsburg'a baktığımızda sekiz milyon avroluk bir transfer bütçesi, üç buçuk milyon avroluk da bir maaş bütçesi var. Yani hali hazırda aslında çok da oynamaya gerek yok. üç buçuk milyon avroluk maaşın yarısıyla iki önemli oyuncu alınabilir. Zaten transfer bütçesi sekiz milyon avro. Yani ister bonservisli, ister bedava, ister gelecek sezon serbest kalan oyunculara yönelilebilir. Bence bütçe mevcut kadroya da baktığımızda fena değil. Her türlü oyuncu türünde, yani istediğimiz oyuncu klasmanında işimizi görebilir. Frankfurt'la devam ediyoruz. Frankfurt bilmeyenler için bir maç daha Twitch kanalımızda kariyer yaptığımız takım. Burada hemen transfer bütçesine baktığımızda beş milyon avroluk bir transfer bütçesi, yine yaklaşık beş milyon avroluk da bir maaş bütçesi var. Ee, biz sevgili Selim Atay'la bu kariyeri yaparken e, oyuncu göndermekte birazcık zorlanmıştık açıkçası. Fakat eldeki mevcut bütçe gerçekten takımı en azından iskelet tarafını yeniden oluşturmaya oldukça yetiyor. Biraz da kiralık oyunculara yöneldiğiniz takdirde bu bütçe size fazlasıyla yetecektir ki satış potansiyeli olan oyuncuları da unutmamak lazım. Bu bütçenin üzerine zamanla satış yapıldığında da eklemeler olacaktır. Bundesliga'daki son takımımız Borussia Mönchengladbach. Öncelikle beş milyon avroluk bir transfer bütçesi, beş buçuk milyon avroluk da bir maaş bütçesi bulunuyor. Baktığımızda dengeli bir bütçe, istediğimiz takviyeleri yapmak için yeterli. Fakat burada senaryoyu siz belirleyeceksiniz. Bonservis ağırlıklı bir transfer dönemine gitmek istiyorsanız bütçeyi transfer tarafına çevirip daha fazla bonservis imkanı sağlayabiliriz. Maaş bütçesine çekerek de bedava oyuncuları veya da kiralık oyuncuları burada rahatlıkla kovalayabiliriz. Gelelim en çok merak edilen lige. Spor Toto Süper Lig'de Adana Demirspor'u inceliyoruz. Burada takımları seçerken Anadolu takımları olmasına ve ligimize ve Türkiye şartlarına bakıldığında güzel bütçelere sahip olan takımları tercih etmeye çalıştım. Adana Demirspor'un iki milyon avroluk bir transfer bütçesi, maaş bütçesi de yok. Fakat iki milyon avro kötü bir bütçe değil. Yarı yarıya çektiğimizde yine önemli bir takviye veyahut da kelepir iki oyuncuyu almamıza fayda sağlayacak bir bütçe olduğunu düşünüyorum. Antalyaspor ile devam ediyoruz. Antalyaspor'un bir milyon avroluk bir transfer bütçesi var. Maaş bütçesi de yok. Burada yine kelepir bir oyuncuya para ayırabiliyoruz bu bütçeyle ama onun yukarısına maalesef çıkmıyor. Yine Anadolu takımları içerisinde Antalyaspor bütçesi iyi takımlardan bir tanesi.
Alanyaspor ile devam ediyoruz. Alanyaspor'un bir nokta otuz bir milyon avroluk bir transfer bütçesi var. Maaş bütçesi yine yok. Türkiye'de birçok takımda, özellikle Anadolu takımlarında transfer bütçesi maaş bütçesinden daha önde arkadaşlar. Maaş bütçesi de genelde olmuyor. Yine tekrar edeceğim. Önemli çünkü. Bir e, iyi oyuncu veyahut da orta seviye bir oyuncuyu transfer edebilecek bir bütçe. Fakat yine onun ötesinde bir takviye yapmanız zor. En azından devre arası satış falan yaparsanız bütçenin üzerine koyarak belki sezon sonu planlamasını geçirebilirsiniz. Fakat ilk sene için dediğim gibi bir iyi orta seviye oyuncuyu çıkarabilecek bir bütçe. Evet arkadaşlar, Hatayspor ile devam ediyoruz. sekiz yüz bin avroluk transfer bütçesi fakat maaş yok. Burada bütçe dört yüz dört yüz olarak kullanılırsa Hatayspor için iyi bir transfer yapma şansınız var. Ee, çok zorlarsanız, çok sınırlı ararsanız iki oyuncuya da şans verebilirsiniz bu bütçede. Fakat dediğim gibi normal şartlar altında maksimum bir oyuncu gibi duruyor. iki de çok zorlamanız lazım. Onda da artık oynayan arkadaşlar kararını verecektir. Fatih Karagümrük ile Süper Lig takımlarımızı noktalıyoruz. Öncelikle bir nokta on yedi milyon avroluk transfer bütçesi, yaklaşık üç yüz bin avroluk da maaş bütçesi bulunuyor. Bu maaş bütçesi bana göre önemli. Çünkü serbest bir oyuncu alacaksak bu maaş bütçesini kullanıp geriye kalan bir nokta on yedilik bütçeyi de yarı yarıya kullanıp bir bonservise bir de maaşı ödeyerek ekstra bir oyuncu daha transfer edebiliriz. Çok zorlarsak bu bütçeyle transfer edebileceğimiz oyuncu sayısı üçe çıkabilir. Fakat bunun için birazcık fazla bilgisayarın başında kalmak gerekiyor. Başta Süper Lig takımları olmak üzere diğer büyük takımların ve Avrupa takımlarının maaş ve transfer bütçelerine ulaşmak istiyorsanız f m hikayeleri nokta com'daki konularımıza hepinizi bekliyoruz.